Türkiye son haftalarda yeniden büyük bir dalganın içine girdi. FETÖ'ye yönelik operasyonlar otuz iki ilde altmış iki gözaltı, kırk bir tutuklama, ama dikkat çeken nokta şu: Bu operasyonları yapan emniyet değil, jandarma. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Cumhuriyet Başsavcılıklarının talimatıyla Jandarma TEM Daire Başkanlığı koordinasyonunda operasyonlar yürütüldü ve bir anda herkesin aklında aynı soru belirdi. Peki neden emniyet değil de jandarma? Türkiye'de terörle mücadelede jandarmanın rolü elbette yeni değil. Kırsal bölgelerde, sınır hattında, dağ operasyonlarında hep jandarma ön plandadır. Ama son dönemde tablo değişiyor. Artık şehir merkezlerinde bürokratik yapılanmalarda bile jandarma eliyle operasyonlar yürütülüyor. Üstelik hedef artık sadece dağdaki değil, masadaki isimler. Ve işte tam da burada bazı kulislerde konuşulan iddialar devreye giriyor. Birkaç ay önce Süleymancı yapılanması olarak anılan bir grubun cemaatin yurt ve vakıf bağlantılı soruşturmalarında bir bürokratın tutuklandığı iddia edilmişti. O operasyonda jandarma tarafından yürütüldüğü konuşuluyor. İddiaya göre Ankara Emniyeti bu hamleden rahatsız olmuş, bu operasyonu kim yaptı diyerek teyakkuza geçmişti. Yani devlet içindeki dengelerde sessiz ama derin bir gerilim var. Aslında mesele sadece FETÖ değil. Burada asıl mesele operasyonu kim yapıyor sorusunun arkasındaki kurumsal güç mücadelesi. Emniyet mi ön planda olacak, jandarma mı? Kim istihbarat topluyor, kim operasyon planlıyor, kim dosyayı savcılığa sunuyor? Bir yanda yıllardır şehir içi istihbaratta etkin olan emniyet, diğer yanda kırsaldan merkezlere kadar alanını genişleten jandarma ve her ikisi de İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Yani aynı çatının altında farklı ekiplerin, farklı dosyaların, farklı öncelikleri olabilir. Peki bu tercih tesadüf mü? Yoksa devlet içindeki yeni bir güç dengesi mi kuruluyor? Jandarmanın son FETÖ operasyonlarında bu kadar öne çıkması, emniyetin görünür şekilde geri planda kalması, bu bir strateji değişikliği mi yoksa güven meselesi mi? Bazı yorumculara göre Ankara FETÖ yapılanmalarının devlet kurumlarındaki sızmalarını temizleme işini jandarmaya bırakıyor. Çünkü jandarma özellikle son yıllarda yeniden yapılandı ve kendi içindeki FETÖ etkisini büyük ölçüde temizledi. Yani temiz eller operasyonu en temiz kurum yapsın anlayışı olabilir. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Emniyetin özellikle Ankara'da bu süreçte kendisini devre dışı bırakılmış hissettiği konuşuluyor. Kulislerde bazı birimlerin rahatsız olduğu, bazı soruşturmaların paylaşılmadığı iddiaları dolaşıyor. Yani mesele sadece terörle mücadele değil, aynı zamanda kurumlar arası koordinasyon ve güç dengesi meselesi. Türkiye bir yandan terörle mücadeleyi sürdürürken, diğer yandan devletin kendi içinde hangi alanda etkin olacak sorusuna da cevap arıyor. Gerçekler bazen açıklanmaz ama izleri takip eden gözlerden asla kaçmaz.